Sayın Bas temel haklara eşit erişimin, ayrımcılığın ortadan kaldırılmasının ve farklılıklarımızla bir arada yaşayabilmenin önemini vurgulamak istiyoruz. Eşpedal Derneği olarak hareketlilik, erişilebilirlik, eşitlik ve çevrecilik gibi kavramları merkezimize alarak engelli bireylerin farklılıklarıyla güçlenmesini hedefliyoruz. Tandem bisikletler üzerinde kurduğumuz yol arkadaşlıklarıyla engellilik dair kalıplaşmış algıları değiştirmek için çalışıyoruz. Bu üç Aralık'ta vurgulamak istediğimiz temel konu ulaşımda erişilebilirlik olacaktır. Ulaşılabilir erişim temel bir insan hakkıdır ve herkesin hiçbir ayrımcılığa maruz kalmadan bağımsız şekilde hareket edebilmesini sağlamanın anahtarıdır. Engelli bireyler için ulaşım yalnızca bir yerden bir yere gitmek değil, toplumsal yaşama tam ve eşit katılımı sağlamanın vazgeçilmez bir unsurudur. Ancak ne yazık ki Türkiye'de toplu taşıma araçları, yaya yolları, bisiklet yolları ve diğer ulaşım altyapıları engelli bireylerin ihtiyacını tam olarak karşılamamaktadır. Rampasız otobüs durakları, asansörsüz metro istasyonları, görme engelliler için rehber yolların eksikliği ve araç içi sesli bilgilendirme sistemlerinin yetersizliği gibi sorunlar engelli bireylerin hareket özgürlüğünü ciddi şekilde kısıtlamaktadır. Erişilebilirlik için sistematik ve hak çözümlü temel ihtiyaçlara, çözümlere ihtiyaç vardır. Ulaşımda erişilebilirlik için çağrımız şunları kapsamaktadır. bir. Tüm otobüs, vapur, tren ve metroların erişilebilir hale getirilmesi. Görme ve işitme engelliler için sesli ve görsel bilgilendirme sistemlerinin yaygınlaştırılması. iki. Rampaların standartlara uygun yapılması, kaldırım işgallerinin engellenmesi, bisiklet yollarının güvenli kullanılabilecek şekilde tasarlanması. üç. Ulaşım hizmetleriyle ilgili bilgiye erişimi kolaylaştıracak mobil uygulamalar ve dijital çözümlerin geliştirilmesi. dört. Erişilebilirlik standartlarının denetlenmesi ve bu alandaki eksikliklerin giderilmesi. Engelli bireyler bir ayrıcalık değil, sadece herkesle eşit koşullarda hareket edebilmeyi talep etmektedir. Ulaşımda erişilebilirlik yasal ve etik bir zorunluluktur. Hep birlikte herkes için eşit ve bağımsız